Çok hafif uçağın sesi var şu an. Ee, umarım kulaklıkla dinlersiniz buradan söylediklerimi. Oturdum ve böyle gezegenimizin sesini dinlemek istedim. Ee, ormanın içindeyim. O yüzden de kuş sesleri ve şu an geçen bir araba. Ama araba gidecek ve kuş sesleri devam edecek. Sadece sizinle paylaşmak istedim. Arada köpekler avlıyor. Ve şunu sormak istedim. Ne kadar zaman oldu böyle gerçekten hayatı, gerçek hayatı dinlemeyeli? Gerçek hayat ne? Arabalar, trafik, insan sesleri, tartışmalar. Gerçek hayat bu değil. Gerçek hayat, içinde yaşadığımız gezegenin diğer varlıklarıyla paylaştığımız hayat. Sadece insanlarla paylaştığımız hayat değil. Gezegende milyarlarca canlı var. Trilyon tane tür var. Bakın. Şuraya bir kuş kondu. Uçtu. Ve ne kadar zaman oldu siz bu içinde yaşadığımız gezegenin diğer canlılarını dinlemeyeli? Nasıl bir ormanda tamamen gezegenle baş başa, bakın doğayla demek istemiyorum, dünya gezegeniyle baş başa en son ne zaman oldunuz? Bunlar önemli detaylar. Hayatın içinde kendi yarattığımız sistemle birlikte kayboluyoruz. Neyin önemli olduğunu, neyin gerçekten ruhumuza hitap ettiğini, bizi gerçekten beslediğini unuttuk ve karıştırıyoruz. Lütfen en azından haftada bir saat, iki saat, ne kadar yapabiliyorsanız gezegenle baş başa kalın. Trafik, haberler, diğer insanlar olmasın. Sadece gezegenin canlıları ve siz olun. Baş başa kalın ve gezegeni dinleyin. Gezegeni dinlerken düşünün, yani sadece düşünmek bile bu netlikte gezegenle baş başa çok büyük fark yaratacak ama bunu yapmıyoruz. Çünkü hep yapacak başka şeylerimiz var. Ama arada mutlaka kendimize zaman tanımalıyız. Yani kendimize bakmak için, spor yapmak için demiyorum, düşünmek için zaman ayırmalıyız. Ve ancak düşünebiliyorsak bu sessizliğin içinde neden burada olduğumuzu, en iyi yaptığımız şeyin ne olduğunu düşünebiliyorsak bir yerlere varıyoruz. Öbür türlü gerçekten de karın tokluğuna çalışır hale gelen, zenginlik peşinde koşan, işte sürekli biriktiren, biriktiren, biriktiren varlıklar olarak yok oluyoruz. Yok olmayın, var olun, düşünerek var olun. Bunu paylaşmak istedim. Yani içimden geldi. Bakın, şuraya da bir kuş kondu.
İzleyin. Yani izleyin ki birçok şeyi ancak düşündüğümüzde anlayabileceğiz. Ve birçok şeyi ancak izlersek düşünebileceğiz. Hmm, kargalar sohbet ediyorlar. Evet, kendinizle baş başa kalacağınız anlar, zamanlar, saatler diliyorum size. Ve kendinize sadece sormanızı istiyorum. Ne kadar zaman oldu dünya ile baş başa kalalı? Dünya ile baş başa kalmaya ihtiyacımız var. Şimdi bin tane makale saymayacağım size. Ama gerçekten de dünya ile baş başa kalıp düşünmeye ihtiyacımız var. Sorunları, problemleri, gelecekte yapacaklarımızı değil. Yaşamı, varoluşu, bunları düşünmeye ihtiyacımız var. Evet. Herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Düşünerek geçirelim hayatımızı. Çok sevgiler.